Abi iyi misin? He?
Kadındı.
He?
Asiye hemen telsizden geç kadındı. Kumral bir kadın. Uzun bir paltosu vardı.
Kumral uzun paltolu kadın.
Bunlar da ölü.
Hiç canlı yok mu?
Yok abi, ilk önce kendi adamlarını öldürdüler.
Konuşacak kimseyi bırakmamışlar.
Peki timciler?
Onlardan da biri ölü, geri kalan üçü de geri çekildi.
Kahretsin ya. Kadını almıştım, çözmüştüm.
Yürü, yürü, yürü.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Alo.
Sorun nedir?
Operasyon yaptılar. Altınlar ele geçti. Ben izimi kaybettirdim.
Gerçekten izini kaybettirdiğinden emin olana kadar sizinle temasa geçmeyeceğiz. Rutin hayatınıza devam edin.
Tamam.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.